Yaşamak istemiyorum. Ne olur bayramda yani oraya
Sonunda geldik. Umarım sesim iyi geliyordur şu anda. Gerçekten bunu çok istiyorum. Sağ olsun bir destekçim gerçekten bana çok yardımcı oldu bu kamera konusunda. Kendisi böyle bir yardım etmek istedi. Herhalde bu soru cevap videosunu izlemişti. Ondan sonra da yardım etmek isteyeceğini belirtti. İşte bir vlog kamerasına ihtiyacın olduğunu duydum. Ben sana almak istiyorum diye. Sağ olsun gerçekten çok çok müteşekkirim. Sormak istediğim şey, muhtemelen bunu sadece vlog olarak atacağım. En azından böyle bir kameraya aldığımı görün ve neler yaptığımı görün diye. Ses kalitesi nasıl geliyor? Eğer kötü geliyorsa, yani rüzgardan dolayı, tabii ortamın da biraz daha geniş olmasından dolayı ben altyazı koymak istiyorum. Hem Türkçe hem İngilizce bir altyazı koyarak bunu herkese göstermeyi planlıyorum. Hem böyle vlogların nasıl çekildiğini görün, hem de böyle genel ortamı gö- e, görün. İleriki günlerde ne gelecek? Şöyle hem antik kentlerden hem de böyle eski İzmir'deki eski cami, kilise, bu tarz böyle ne bileyim mesela Osmanlı döneminden kalan İngilizlerin veyahut İtalyanların tüccar evleri var burada. Konakları veyahut böyle villaları falan, onları çekmeyi planlıyorum. Süreç içerisinde de İzmir'de Atatürk'ün evinden tutun da İsmet İnönü'nün evine kadar, daha farklı şeylere kadar, ne bileyim Meryem Ana'nın kaldığı yeri falan, bunları da göstermeyi planlıyorum. Yani böyle geniş açıdan farklı şeyler yapmayı planlıyorum bu süreç içerisinde vloglarda. Çünkü çok sıkıldım abi. Tamam, hakikaten kitap yorumu güzel gidiyor. Gerçekten hoşuma gidiyor kitap yorumları yapmak. Fakat bir saatten sonra diyorsunuz ki abi yeter. Tamam kitap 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 da nereye kadar? Yani sıkıcı olmuyor mu? Biliyorum e, şeyleri de yapmaya çalıştık. Biz sokak röportajları falan, onlardan çok seviyorum. Gerçekten çok güzel gidiyor sokak röportajları. Fakat bir saatten sonra diyorsunuz ki bu da kesmiyor insanı ve farklı içerikler görmek istiyorsunuz. Ben şahsen böyle istiyorum. Ben şahsen böyle istiyorum. Abi adam nasıl bağırıyor ya? Dur bir saniye. Ben şahsen böyle bir şey yapmak istiyorum. Bunları sizlere de göstermek istiyorum. İzmir'deki veyahut Ege bölgesindeki antik kentleri de görün. Ee, eski kiliseleri görün, eski camileri görün. Böyle bir planım var. Bakalım bu süreç içerisinde neler yapacağım ve nasıl bir sonuç verecek, ben de çok merak ediyorum. Şöyle bir etrafı göstereyim abi. Vallahi İzmir güzel. Bugün çok sıcak ama umarım hafıza kartı falan da iyidir. Ee, hafıza kartının da ben iyi olmasını düşünüyorum. Umarım video fazla sarsılmıyordur. Çünkü gerçekten çok sarsıntı vardı ben bunu çektiğim süreç içerisinde. Bakın şurası bilmiyorum tam gözüküyor ama, ama Atatürk'ün evi tam karşı taraf, Türk bayrağının olduğu yer. Mesela ilerleyen günlerde Atatürk'ün evini bir vlog şeklinde çekebiliriz. Neden olmasın? İzmir, işte Alsancak. Geldik buraya. Çok fazla rüzgar var biliyorum, kusura bakmayın bunun için. Umarım sesim iyi geliyordu. Yani tek istediğim o. Birazdan kapatırım zaten videoyu. Genel bir sadece görüntüyü vermek istedim sizlere. Öyle. Vallahi çok çekim yapmayı planlıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.